Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün çok ses var, çok ses var. Bir dakika, bir dakika. Size ses gelmiyor olabilir, bana ses geliyor. Heh. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum diyorsanız Angry Neighbor oynuyoruz. Angry Neighbor oynuyoruz arkadaşlar bugün. <laughs> Angry Neighbor, neyse fazla uzatmıyorum. Play. Uzun zaman sonra oyun videosu, oyun oynuyorum. Angry Neighbors. Angry Neighbor. Neighbors değil. <clears throat> Evet, şu an ne yapıyorum diyorsanız hiçbir şey yapmıyorum. O ses var bu arada, açayım mı? Abi gerek yok yani. Çünkü oyun donuyor yani. Yani oyun donmuyor da sesim duymuyor. O yüzden burada mikrofon aldım. Artık videom çok iyi ses gelecek ama daha mikrofon yapmadım yani. Mikrofon yapmadığım için şunu da atayım şimdi. Uzun zaman sonra Angry Neighbor be. Abi. Kulağım. Kulağım. Dur lan, yapamıyoruz. Dur lan, uyumadık. Oynuyoruz yani. Abi ya, en son oynadığımda 2023 mü 2024 mü ne? Vay be, bu kadar değişir. Heyecanlıyım ben bir yandan. Şöyle. Oo, burada hile modu yok yani. Bu da tabletime virüs girdi dedim ya. İnterneti kapatınca şey reklam vermediği için bu iyi oluyor. İnterneti kapatınca reklam vermiyor. Yani internette oynamışım bir süre. Format attırınca oynuyorum. Format attırmaya karar verdim. Çünkü başka türlü virüs geçmiyor. Ya şu burada eski kulaklığımı taktım. Farkındaysanız. Eski kulaklığımda oynuyorum. Şöyle. Lan. Abi bu. Şöyle. Şunu da ver. Şöyle Angry Neighbor. Ulan lan, ne zamanlarımız olmuştu. O zamanlar 600 mü 700 mü ne aboneydik.
Abi niye çıkamıyorum bak. Abi ben niye çıkamıyorum buraya? Abi dur lan. Ha, tablette oynayamıyorum ya. Ha, oldu. Dur. Hayır, yamulma. Sakın. Ay, dur. Heyecanlı. Abi kulaklık çıkıyor. Ne oldu lan bana? Bana bir şey olmuş ya, kulaklık kelime çıkıyor. Eskiden tam oturuyordu kulaklık. İkide bir çıkıyor ya kulağımdan. Şurada iki tane yükümüz dedim kutumuz vardı. Çok iyi. Biri mavi, biri yeşil. Özlemişim lan. Hatta eskiden benim gizem serim vardı, bilenler bilir. Beni eskiden takip eden. Hatta introm vardı bir tane. Ah, bak kulağım. Kulağım. Kulağım olmuyor ya. Neden olmuyor ki acaba? Ay kutu sınırsızdı böyle. Ne ne ne. Hatta bir tane yeşil kutu vardı, onunla uçuyorduk bak. Şuralara gidebiliyorduk galiba, değil mi? Evet, oralara gidebiliyorduk. Ne oldu lan öyle? Mavi bir attım gitti bak. Sekiyor. Abi buradan geçmiyor. Az önce geçti. Şöyle. Görüyoruz. Bak aşağı atıyorum. Burada Angry Neighbor'ın 4.0 sürümü beta sürümü çıkmış. Oynamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Onunla. Bak yukarıdan şöyle atıyorum. Ha, atamadım ki. Dur şöyle çıkıyorum. Şöyle atıyorum. Bak gitmiyor, görüyor musun? Bak geri sekiyor. Şöyle atıyorum. Oraya. Işınlanıyor. Neyse şimdi işte burası ne lan? Bak buraları işte bak gizem. Sizce arkadaşlar eskisi gibi gizem bölümü çıkartalım mı ya? Angry Neighbor gizem bölüm 3. En son gizem 2 2024 mi 2023 mi çıkarmıştık. Hatta zamanında savaş oyunu bile geçmişti. Yani savaş oyunu yani Stickman Legacy oynadım, bilenler bilir. Oğlum benim niye sesim böyle geliyor? Robot gibi. Benim niye sesim böyle geliyor? Abi sesim robot gibi geliyor. Sesim robot gibi.
Niye benim sesim robot gibi geliyor ya? Şu an sesim normal geliyor mu size? Şu kutuyu da atalım. Abi, bak <laughs> diye oraya gitmiştik zamanında bak. Oradan içinden geçmiştik zamanında bilenler bilir. Hani orayı göstermiştim zamanla gizem videolarında. Uçtuk. Bir daha. Allah. Lan. Neyse atlayalım. Bir de bununla hile modu da kullanmıyorum orada. Hile modu yok hiçbirinde. Şimdi biz ne yapacaktık ha? Ne yapacaktım lan başka? Onu unutmuşum oyunu ya. Bak kapalı lan kafamı. Size Allah'tan ses gelmiyor. Selamünaleyküm. Kapıyı kapatalım. Tamam, son kutuyu da alalım gidip. Şuradan da böyle atalım buraya. Çünkü yakalayınca bütün eşyaları alıyor ya. İşte o yüzden o sıkıntı, alamadık, aldık. Sonra şunu da alalım. Ha, şu da vardı. Onu da alalım. Her şeyi alalım. Ama her boku alalım. Ama her boku alalım da tablete virüs bulaşsın sonra. Abi geçenler Roblox oynarken oldu ya. Roblox'u da oynamayacağım ya. Gerçekten yalan yok. Şuradaydı. Abi bak. Bak abi kaç sene bak. Normalde şöyle zıplayarak almam lazımdı. Ben böyle yaptım. Kır. Tamam. Abi ya. Vallahi özlemişim. Bu da kanalda izlenmiyor. Kanalda izlenmiyor o zaman. Onu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 1192 aboneyiz. Eskisi gibi dönüyorum. Stick Leagues krallığı. Yani eskiden Stick Leagues çekiyordum denebilir. Ulan araba. Seni yine yok edeyim lan. Yok etmiştim bir kere bu arabayı. Yine yok edeceğim de. Acaba hangi gün? Ne yapacaktım bak. Heh, şey. Orada. Kafasını gördüm. Ne oldu lan? Ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben zıplamadım. Zıpladım sadece, böyle dövmedim yani. Bu Angry Neighbor nerede? Horluyor şu an bak. Hayvan gibi horluyor ya. Oğlum ses kötü. Ne? Hayvan mısın? Domuz musun? Nesin sen ya?
Onu unutmuşum. Oyunu da unutmuşum. Ne yapıyorduk lan? Oğlum ne yapıyorduk en son? Bir dakika, biz kapıyı açmak için levyeyle kırıyorduk. Sana anahtarı nereden alıyorduk? Şuradan mı alıyorduk bak? Şu demir yer var ya. Galiba oradan alıyorduk ya. Bilmiyorum oğlum. Hatırlamıyorum kaç sene olmuş. 2 mi 3 mü sene? Görmedi beni salak otistik. Şunları aç bak, hatırlıyorum bunları. Şurada da bir tane şalter var diye hatırlıyorum. Abi oyunu hatırlıyorum ya. Dur. Şöyle. Ah şurada anahtar mı vardı lan? Dur. Dur lan. Abi alamıyorum. Aldım. Abi baba pro ya. Vallahi öğrenmişim. Hala pro. Orada mı? Neredeydi lan? Buradan biri geçti sanki. Bak oradan biri geçti sanki. Aslında bunun bug'ı da vardı ya. Uyumasaydık yani ilk kalktığımız uyuyoruz. Uyumasaydık evin içine girip bütün her şeyi bitirirdik de. Neyse. Abi aldım lan. Oradan atladım aldım. Şimdi amacımız buna yakalanmamamız lazım. Yakalanınca anahtar da gider. Jortingen işte Tryza. Nerede bu? Bak oraya. Ödüm patladı ya. Dur sanki bir şey biri gelmiş gibi. Orada bak, kesin orada ya da üst katta. Bak televizyon orada. <gasps> Ay! Gelsene lan buraya. Ananı biliyor. Sese bak. Al dur, araba çarpmasın. Ne oluyor lan? Burada haydi evet, Haziran'a girmişiz. Hayır lan yürü git. Ha tamam, bug'a girdi. Bug'a mı girdi? Televizyonu aç. Ha sen yaşlı başlı adamsın. 68 yaşına varsın sen ya. Televizyonu aç. Ha aç televizyonu otur ya. Yaşlı başlı televizyonu da açmıyor o kadar. Al ben açayım ya. Al açtım televizyonu. Burada üşengeç biri. Hayatımda böyle üşengeç birini görmedim. Siz gördünüz mü? Hayır.
Arkasından çıkacağım da orada görür beni. O kapıyı açınca ne oluyordu? Ne çıkıyordu lan bizim karşımıza? Balyozla galiba orayı kırıyorduk değil mi? Bak hatırlamıyorum. Evet kırıyor, evet tamam. Burada video. Ne ara 12 dakika oldu ya? Ha, ben burada durdurayım bence. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ama arkasını dön. Arkasını döner. Döndü döndü. 13 dakika olmuş, kusura bakmayınız. Arkadaşlar şu an yine geldi burada. Nereye gidiyor? Lan niye mal var burada duruyor lan bu? Balyozu aldım, tamam. Şimdi bu balyozla yani çekişle. Bu arada balyozu burada çekiş. Burada ben 13 dakika diyeyim. Belki videoyu keserim birkaç dakikasını söyleyeyim. Allah düşüyordu lan. Tableti düşürüyordum az kalsın. Şimdi biraz da bek. Nasıl geliyor lan? Orada durdu mu? Lan nereye? Hı hı. İnandım ben de. Orada duruyor bak. Hı hı. Dedik. Öyle sallanmıyor, yedim. Hadi kapıyı. <laughs> Abi dur. Lan ne kaldı şimdi abi? Nerede o dakika? Sarı anahtar orada. Bir dakika aslında, bir dakika. O kapıyı açmadan da diyeceğim nereye gidiyoruz lan? Oğlum ben bu kadar mı dedim? Ben bu kadar gideyim mi dedim? Aslında oraya da yapmadan da gidebiliyoruz ha. O kapıyı açmadan da o yere Allah. Ha şurası. Düşeceksin de video 15 dakika. Evet. Ve geçtik. Bitirdik oyunu. Oyun bitti. Şuradan gidiyorduk. Herhalde evet, oradan dedik olmadı. Burası var evet ama geç. Bu açın. Geç. Aa geçim. Ha, bunu açıyoruz. Bu da bir şey vermedi.
Burası değil, burası değil. Aa, geçtik. Buradan geçemiyoruz sandım, geçtik. Buradan geçemiyoruz galiba, evet. Açamıyoruz da. Şimdi son kez çukurdan atlıyoruz. Çukurdan gidiyoruz. Hop. Başladığımız yere. Ha bak şu farklı. Oha, bir kırdık. Burayı da işte sarı anahtarla. Yani oyunu bitirdim ben. Neyse, sarı anahtarı da yapacağım, öyle bitireceğim. Koş koş koş. Ay, az kalsın yakalıyordu beni burada. Oğlum araba çarptı, yok çarpmamış. Bir vuracağım ben. <laughs> Gerçek hayatta bununla karşılaşacağız var ya. Balyoz da benim elimde olacak. Elimde olacak bak. Bir geçirden öldü zaten. Kafasını bir vurdum ölüyor zaten. Terlik giymiş bir daha. Arabası da güzel aslında. Büyük yani, büyüklük olarak güzel de. Yani. Ölmek istemiyorum o yüzden. Burada bir de bunu hapsedelim mi lan Angry Neighbor videoda? Ananı. Oha benim. Ha bu şey. Tamam şimdi hatırladım. Ay burada var ya Angry Neighbor uyandıysa bittim ben. Tamam dur kaçayım dur. Kaçtım, yakalanmak hiç istemiyorum çünkü. Şimdi şunu şuraya alıyoruz. D takıyoruz, oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Ve açtık. Az önce de oradan gelmiştik zaten, duvarı da kırmıştık ve oyunu bitirdik. Yani bitti oyun yani. <laughs> Taktık orayı da. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar, inşallah siz Angry Neighbor oynadıktan sonra ve eski intro var bilenebilir. Eski introyu da yapacaktık bugün. Yani bu videoda eski introyu getirecektim ama getiremememin nedeni tablet yüzünden, tablete soralım. Yani o kadar reklam veriyor ki yani olmuyor. Yani donduğu için olmuyor. Şunu alasam. Almıyorum neyse ama. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gidelim. İnşallah seversiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. 3 like gelirse Angry Neighbor Gizem bölümü 3 gelecek. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.